Arzucuğum, bırak Tarık'ın bavulunu da Fatma boşaltsın. Ha bu çocuklar evlenecek yaşa geldiler, hala her işleriyle sen ilgileniyorsun. Senin gibi vefakar bir anneleri olduğu için çok şanslılar.
Benim gözümde hala çocuk onlar. Hiç büyümüyorlar ki. Evlat bu. Ayağına taş değmesin istiyorsun. Gözünden bile sakınıyorsun ama yine de koruyamadığın bir yer geliyor işte. Elin kolun bağlanıveriyor.
Anladım ben. Senin kafan Emre'ye takıldı değil mi? Aslına bakarsan benim de içim hiç rahat değil. Seninle konuştuktan sonra kız irtibatı kesmiş belli. Dünden beri Emre'nin hali hal değil. Acaba Emre'den habersiz Zeynep'le konuşmakla hata mı ettin? Emre'yi karşına alacaksın diye çok korkuyorum Arzu.
Abla, ben Emre'nin iyiliği için yaptım ne yaptımsa. O kız Emre için doğru bir kız değil. Bağlanmadan bittiği iyi oldu. Biraz acı çeker, sonra unutur Zeynep'i. Eğer ilişki biraz daha ilerleseydi, o zaman her şey daha zor olurdu.
Of of. Geçmişler olsun. Emre şimdiden bu durumdaysa ateş bacayı çoktan sarmış demektir.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.